Şöyle bir karar aldık. Eightborn RPG haritası, daha doğrusu hikayesi ne Türkiye'de geçiyor ne Amerika'da geçiyor. Herhangi bir ülkede var olan bir yerde geçmiyor arkadaşlar. Tamamen hayali bir şehir, hayali bir ülke. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Santos diye bir yer var. Kendine has ceza kanunları, anayasası, osu busu, kendine has polisi, LSPD diyelim ona. Olan bir şehir abi burası. Jenny adında bir kadın da oynayabilir. Saruhan adında bir karakter de oynayabilir. Bunların hepsi oraya gelmiş, göç etmiş insanların hikayesi gibi düşünün. Delibal'ı da şöyle bir hikayeye döndürdük. Miko'nun ameliyatı vardı ya, çok para harcandı. Biz abi malımızı, mülkümüzü Miko'ya yatırdık. 5 kuruşsuzuz. Ufak tefek bir paramız var. Geldik. Tekrar Delibal'ı açmak istiyoruz. O yadigarı, o işte anıları yaşatmak için. Eightborn'da kesinlikle ve kesinlikle hiçbir admin serverda roleplay yapmayacak. Nokta. Bak nokta. Benim Saruhan karakterimde adminlik yok. Bilin. Baştan söyleyeyim. Yani her şeyi düşünüyoruz ki amacımız huzurlu, kavgasız, OC'den triggerlanmadan, düşman olmadan RP yapmak ya. Tiplere bak. Tiplere bak oğlum. Ya böyle buradan role başlamak çok tabii zor. O yüzden ben buradan tüyüyorum. Şimdi burada hemen role girmeyeceğim. Koşarak şeye gideceğim abi. En yakın kıyafetçiye gidip oradan devam edeceğim. FPS çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Sunucuda kaç kişi var acaba? Aa, yetkim yok. Admin değilim tabii. Unuttuk, alışmışız. Şu an role bir an giremedim. Motele mi? Yok, motel değil. Önce kıyafetçiye gitmem lazım abi. Şu an karakteri yaratamadım tam. Heyecandan. Bu normal halktan yürüyen biri şimdi. Darlamayayım. Ne olur konuşma da. Doldu mu şu an sunucu? Bir baksın.
Tamam konuşma. Devam devam.
Dur ulan dur. Zaten nefesim kesildi. Oo, NPC'ler
Buradan buradan buradan.
şeye bakıyorum. Sunucuyu kontrol etmek 72 kişi mi sırada? NPC'ler. Ya FPS'de hiçbir kayıp yok. Ama NPC'lerde ciddi saçmalama var. Ha, dur şunları bir hemen rapor edelim. Şimdi en büyük bug'larımız... Yok, NPC'ler çok değil abi. NPC'ler çok değil fakat... Dur izlemek istiyorum. Evet, sunucu şeyine göre... Meğerler sunucu sayısına göre NPC'ler dediğim gibi şey yapıyor. Bak ayının hareketleri görüyor musun? Ya bir anda böyle herkesin role girmesini beklemeyin oğlum. Bir nefes alsın bile. Tam RP dışı bir şey yapmayacaklar zaten de. Sakin sakin takılsınlar bakalım. Ben şimdi şehre yeni gelmişim gibi yapıyorum.
Sağ sağ.
Ya beyler.
Sağ sağ burada. Heh.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya bir şey soracağım.
Aleykümselam. Her dayı.
Buralarda bir mağaza falan yok mu? Ben tam alışamadım bu şehre de.
Şu tarafta var bir tane.
Dayı bak ben de babadan yadigar harita var. Gel bak. Bak şuna bak. Görüyor musun? Bak şuradan gidiyoruz, düz yardırıyoruz.
Ha.
Yoruldum bak, koştur koştur.
Vallahi ben de yoruldum ya. Ulan Eyşan'ı da arayamadık.
Kafa
Neyse şimdi siz Eyşan'ı tanımıyorsunuz etmiyorsunuz.
Eyşan kim dayı?
Doğru. Özlediğim bir hanım diyelim be.
Yenge mi?
Ya yenge diyelim.
Bize yok öyle. Sapız biz, geziyoruz böyle.
Adın ne senin?
Onur Polat Timur ben dayı. Senin adın ne?
Polat Timur. Benim adım Saruhan. Kasap Saruhan derler.
Saruhan. Kasap Saruhan mı? Senin meslek kasap o zaman.
Baba mesleği dostum, ben baba mesleği. Benim baba hatta dededen kalma bu meslek. Kasapız biz.
He, kasap oğlu kasap.
Aynen kasapoğlu kasap.
İyiymiş dayı. Senin o zaman meslek kasap değilse ne iş yapıyorsun sen?
Yok hala kasaplık. Ya benim normalde ben bir
Ha.
Öğretmenim olacak.
bar işletiyordum biliyor musun? Bu barı satmak zorunda kaldık. Bir kardeşim var adı Miko. Çocuğa bir zarar verdiler.
Ha dayı.
Yemin ediyorum mahvoldu gitti. Ameliyatı bilmem nesi derken elimizde ne var ne yok sattık. Sonra işte eyvallah eyvallah tedavisini yaptırdık geldik buralara.
Çok büyük geçmiş olsun valla.
İşte yaklaşık 1,5 aydır falan buradayım ben de.
Ayıptır sorması ne oldu arkadaşa?
Boş ver ne sen sor ben ne ben anlatayım, boş ver boş ver.
Ceketli abi senin adın ne?
Ha sen yabancı kaldın ya.
Selam. Ben de Ramiz, memnun oldum ya. Kusura bakmayın.
Ramiz.
Ramiz.
Aklımda bir şey vardı da bir şeyler düşünüyordum. Nasıl gidiyor?
He, biz de memnun olduk.
Bak da yolun sonundaydık şurada.
Arkadaşlar rol yapsın da. Birazdan bir etkinlik yapacağız.
Ya valla. Aha.
Etkinlik demeyeyim de. Ulan devirdin.
Dayı.
Manyak mısın oğlum? Yıktın etrafı lan.
Dayı işi açı mısın? Üstüne bir
Üstüne müstüne bir şeyler
Biraz
şey giy.
giy.
evet, üstüme bir şeyler almaya gidiyordum. Gömleğin yırtılmış.
He, biz de oraya gidiyoruz.
Evet evet. Ben de böyle bir küçük bir kavgaya tutuştum da. <laughs> Ya abi.
Bir şeyin var mı?
Yok iyiyim çok şükür ya. Bir şey söyleyeceğim.
Adam kasap ne olacak adama? Bir satırı çıkardı mı?
Böyle role girmek çok zor oluyor ya. Bu sürücü başlangıcında.
Hey gidi.
Benim acilen saç ektirmem gerekiyor.
Saç mı ektireceksin oğlum?
Benim de.
Git hastaneye, burada ne işin var?
Sen çok yanlış yere gelmişsin.
Ama kıyafetsiz gitmeyeyim dedim.
Adamın üstü çıplak yani.
Şimdi böyle gidersem güvenlikler sorun yaratır.
Doktorlara ayıp olur dayı yani.
Merhabalar arkadaşlar, iyi günler.
Ha, gerek yok. Aa, doktor dedik
Oo,
Doktor bey.
ayağımıza geldi vallahi.
ulan bak hastane arıyordum.
Harbiden ayağımıza geldi.
Hasta olacak adamın
Merhabalar doktor bey.
Merhabalar.
ayağına girmiş doktor.
Doktor bey, saç ektirmem gerekiyor.
Merhabalar efendim, buyurun.
Ya ne yapayım?
Bu arkadaş saç lazım.
Saç.
Benim de.
<laughs> Saç ektirmem gerekiyor ne abi?
Saç ektirmeniz gerekiyor, anladım. Nasıl oldu peki, bir yanma sonucu mu oldu? Nasıl yaşadınız bu saçsızlık durumunu?
Yok, ben strese bağlantılı olarak böyle saç sakal dökülmesi yaşadım.
Hmm, hmm, hmm.
Sakal kıranla başladı. Saçlarım falan da döküldü.
Şimdi arkadaşlar sunucuda rol yapan herkesi gözlemliyor bizim rol adminlerimiz. Spectate ata ata geziyor. İşte benim mesela yayınımdan da bakıyorlar. Ghostluyorlar mı? Bilmem ne yapıyorlar mı? 3 başvurudan geçmiş olmalarına rağmen yine de tabii ki de şey olacak. İncelenecek insanlar. Oo, ben sakalımı unuttum. Sakal yaparız ya.
Peki bir şey soracağım ya. Benim kollarımı hissedemiyorum da siz şey yapabiliyor musunuz?
<laughs>
Vallahi kolların yorulmuş olabilir senin.
Ya,
Hoş geldin yeni server. Ya kollarımı... Aferin lan. Aferin lan yine de sana. Dur bakayım izleyeceğim orayı.
Kollar kollar. Yazıyor kollar diye yazıyor kardeşim. Yayın izliyorsan kollar. Neyse dur biz Saruhan'ın bir tipini yapalım da sonra rollere falan bakarız. Kimsede daha telefon bile yok oğlum. Şimdi benim bir boğazlı kazak ayarım var. Hah bu. Şu an serverda 85 kişi full, 100 kişi de sırada bekliyormuş. Aga be ulan keşke gönül isterdi ki 200 kişi girebilsin şuraya ya. Tamam buydu. Şimdi buradan kolları fixleyeceğiz.
Aa, pardon özür dilerim affedersin. Affedersin.
Sıkıntı yok ya, ayağın kaydı gördüm. Benim göğsümde bir şey çıktı lan. Neyse o dursun şimdilik. Tınlamayalım onu. Eldiveni yaptık, şeyi yaptık. Gözlük, gözlük, gözlük. Tamam gözlüğü de çaktık. Kıyafetinizi hangi isimle kaydetmek istiyorsunuz? Saruhan standart diyelim şuraya. Oğlum bu adam hala kollarını değiştiremedi. Kol lan kol. Ben şu aldıklarımın ödemesini yapıyorum arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz Saru.
Saru mu?
Dayı ani gelecektir kahveye gidecek.
Ha tanıştık değil mi lan? Doğru. Tanıştık bir an. Saru deyince <laughs> dedim ne oluyor? Sakal uzatırız artık, sakalımız şu an yok. Yarın falan takarım abi sakal. Pis sakal çıkar biraz. Ulan Ramus. El... Abi oğlum.
Gel.
Melih, çöpçülük mesleğini niye kapatmadınız abi?
Kapatayım hemen.
Bir OC duyuru yok, kapatma istiyorsan şu an yapanlar var. Genel arkadaşlar yayınımı izliyorsanız çöpçü mesleğini bırakın. Çöpçü mesleğinde sıkıntı var şu an. Yapmayın. Durdurun yani. Geri gidip aracı teslim edin. Şuradan araba mı çalsak <laughs> falan şu an. Neyse. Aa, araba bırakmışlar lan orada. Tabii ki de almayacağım burada, alacağımı sanıyorsanız. Ya niye çalayım oğlum araba? Saru hırsız mı amına koyayım? Üf çok uzak ya. Oğlum otele falan nasıl gideceğiz? Telefon yok. Sunucu başlangıcı çok kanser oluyor. Aşırı zor oğlum. Şuradan sağa dönüp sollayacağız. Al ya bir kereden bir şey olmaz. Yok oğlum. Abi araba çal. Abi tam tipik Twitch kitlesi işte, izleye izleye milleti. Günde iki defa banka soyanları birbirlerini tarayıp tarayıp bir şeylerini alanları izlemekten araba çala bağlamışsınız ya. Açacağım açacağım oğlum. Şey de açacağım. Polisler ve hırsızlar diye bir mod açacağız abi inşallah. Low RP. Zehrini orada atarız. Ben bu arada sunucunun sürekli şeylerini takip ediyorum soldan, notlarını. Bakalım şurada ne var? Benim %100 rolüme odaklanmayın. Ben biraz sunucu testi kafasıyla bakıyorum şu an. Mesela bak. Bunun kıyafet çekmesi lazım.
Herkes yürüyor mu? Kollarda bug oluyor. Oğlum nasıl bug oluyor lan? Gidip şey yapsanıza.
Seyir hayatı ne güzel. Herkes yürüyor, kimse birbirini tanımıyor.
Ne dedi lan o? Kendi kendine konuş. Şimdi etkinlikte herkesi ben kaynaştıracağım, merak etmeyin. Dede niye topallıyor? Yaşlı mı ki? Hayırdır, geçmiş olsun ya.
Ha? Eyvallah. Ya benim sol dizde platin var biliyor musun oğlum? 5 yıl önce taktırdıydım.
Yapma be dedem. Ama bu bayağı zor senin, bak yürütmüyor ha.
Ya işte bir sene sonra platin bir zorlamaya başladı derken toparlamaya başladım. Ama canım acımıyor yani sadece toparlıyorum.
Oo, geçmiş olsun. Yardımcı olayım mı?
Öyle.
Gireyim mi koluna dedem?
Yok yok sağ olasın yavrum eyvallah.
Ha iyi, öyle sen topallayınca böyle bir gördüm, rahatsız oldum.
Alıştım artık.
Sorayım dedim ya.
Sağ olasın vallahi çok sağ ol. Eyvallah.
İyi dedem, Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah sen de oğlum.
Ah canım dedem ya.
Benim adım Tukan, senin adın ne lan?
Şimdi ben şeye zaman tanıyorum abi. İnsanlar işte telefonunu alsın. Çünkü şu an role girmek çok zor. Çok zor yani. Sunucu ilk açışlarında, Samp'ta da bu böyledir. Her roleplay platformunda böyle. Sunucuya ilk girdiğinde aşırı derece zorlanıyorsun. Şu an zaman tanıyorum ki insanlar kıyafetini, telefonunu, her şeyini alsınlar. Zoraki role girecekler çünkü şu an. Oo Meli! Meli şunlara bak! Meli acil olarak bak şunlara. Şşş! Oğlum buraya ne olmuş? Ya ulan sizin yüzünüzden mi ambulans gelemiyor? Ne bu ya? Film mi çekeceksiniz, dizi mi çekeceksiniz? Bu kalabalık ne ya? Oğlum fena trafik olmuş o bago bu arada. O doğru bir şey değil. Bu arada server'a giremeyenleri gösteriyorum size. Şu kadar kişi serverda, 75 kişi. Geri kalanlar bekliyor abi sırada.